Neden kanser hastalığı oluyoruz? Günümüzde bütün kanser hastalarında tanı anında bağışıklık sisteminde bir zayıflık söz konusu. Bu zayıflık özellikle kanserle mücadele eden esas hücrelerimiz olan İngilizce olarak natural killer, Türkçe olarak doğal öldürücü ya da doğal katil hücrelerinin sayı ve fonksiyonlarında azalma olmasıyla ilgili. Bütün kanser hastalarının hemen tamamında %95 diyen var, %90 diyen var. Tanı anında bu hücrelerin sayı ve fonksiyonları çok ciddi manada azalmış durumda.
Doğru mu anladım? Her insanın vücudunda kanser hücresi var demiştik önceki yayınlarımızda.
Var. Var.
Ve bunlarla mücadele eden, bunları öldüren NK hücreleri var. Ve NK hücreleri zayıfladığı zaman o kanser hücreleri çoğalmaya başlıyor.
Tabii.
Yani aslında burada bizim için önemli olan kanser hücrelerinin oluşu değil, NK hücrelerinin güçlü oluşu.
Aynen öyle. Sizin eğer NK hücreleriniz sayı ve fonksiyon olarak yeterliyse kolay kolay kanser olmazsınız. Sadece bunlar yeterli olsa bile olabileceğiniz teorik durumlar var. Aşırı radyasyon alırsınız ama zaten radyasyon aşırı olursa bu NK hücrelerinin sayı ve fonksiyonlarını da illaki azaltır. Ya da baş edemeyeceği sayıda çok fazla kanser hücresi oluşmaya başlar.
Bırakır.
O zaman da kanser olursunuz. Ama işin kilidi sanki bu NK hücreleri gibi duruyor. İşte bunlar radyasyon, toksinler, viral hastalıklar, kronik enflamasyon, beslenme bozuklukları, ruhsal toksinler, dedik ya melankoli vesaire gibi sebeplerle azalıyor. Bakın hiçbir gıdayla, fiziki bir şeyle olmadan ruhsal sebeplerle çok ciddi manada NK hücrelerinin azaldığını çok iyi biliyoruz.
Etkilenebiliyor.
Bazı ilaçlar, nedir bu ilaçlar? İşte kortizon grubu ilaçlar, antidepresan olarak kullanılan bazı ilaçlar, bazı hipertansiyon ilaçları, kemoterapi ilaçlarının önemli bir kısmı. Yani bunlar maalesef NK hücrelerinin sayı ve fonksiyonlarının daha da azalmasına sebep olabiliyorlar.
O yüzden modern tıp bir yandan bir yere iyi ederken başka bir yere hasar bırakıyor diyoruz.
Tabii işte altında yatan en önemli mekanizmalardan biri bu.
Çünkü tansiyon ilacı kullanıyorsun, tansiyonu bastırıyorsun belki ama
Evet. Bazı diüretikler mesela çok basit gibi görünen, fakat tabii ki bazıları çok kısa sürede bu fonksiyonları azaltabilirken bazılarının bu etkiyi oluşturabilmesi yıllar alıyor.
epey bir zaman, evet.
Epey bir zaman alıyor. Onun için hemen 2 tane diüretik içtin, 5 tane antidepresan içtin, kalkıp da kanser olmazsın yani. Şimdi onu da abartmamak lazım.
Ama şunu da demek lazım, ilaç bağımlısı bir toplumuz.
Maalesef, maalesef ilaç bağımlısı bir toplum haline
Hani kanser neden arttı diyoruz ya hocam, hep yediğimiz içtiğimiz değil, aldığımız ilaçlara da biraz bakmamız lazım.
değil. Biraz bakmamız lazım. Ciddi manada bakmamız lazım. Kullandığımız ilaçlar bu bağlamda gözden geçirilmeli. Gerekli durumlarda tabii ki kullanılacak.
Hocam memlekette 50 yaşı geçtikten sonra torbalarla geziyor insanlar.
Maalesef, maalesef, maalesef yani biraz da şöyle olmuş.
İlaç torbası.
İnsanımızda da bir ruhsal patoloji gelişmiş. Benim gözlemim bu.
Evet, bunu içmem lazım.
Ha, Bir de ne kadar çok ilaç içiyorsa etrafının ona o kadar çok değer vereceği gibi bir kanaat hasıl olmuş.
Hulusi Kentmen'in bir sahnesi var ya hocam. Bunu rengi çok güzel, ondan içiyorum. Bunun tadı güzel diyor. Biraz bizdeki durum buna benzedi artık yani.
Ya maalesef maalesef <laughs> çok ilaç içmeyi işte ben kendime çok iyi bakıyorum gibi de lanse etme yönünde bir düşünce tarzı da var. Doğru değil. İhtiyaç olduğunda ilaç tüketilir ama ihtiyaç yoksa da, hatta mümkünse ihtiyacı da azaltmak lazım. Sporla, beslenmeyle, eğlenceyle, güzel, neşeli arkadaşlarla, sohbetle, muhabbetle kendimizi ilaç kullanmaktan mümkün olduğunca uzaklaştırmaya gayret etmemiz lazım. Uykuyu da bu arada unutmayalım. Uyku en bedava, en değerli ilaçlardan biridir. Onu da söyleyeyim. Yeteri kadar spor yapmak, yürüyüş yapmak. Yani öyle ağır sporlara falan gerek yok. Yürüyüş, yüzme çok güzel sporlardır. Hatta Hipokrat bile diyor ki, biliyorsunuz Hipokrat'ın memleketi hemen Anadolu'nun karşısındaki İstanköy. Bugün Kos Adası diye biliniyor. Yunanistan'a ait. Bu adada eşeği olmayanlar eşeği olanlardan daha fazla yaşıyor diye bir gözlem yapmış. Yani yürüyüş yapanlar yürüyüş yapmayanlardan daha çok yaşıyor demiş. Bakın basit bir şey.
Basit bir teşhis.
İlaca gerek olmadan senin sağlığını korumana yardımcı oluyor. Yani basit bir gözlem ama bugün hala geçerli, devam eden bir gözlem. İşte bu NK hücrelerinin fonksiyonlarını düzenlememiz gerekiyor. Tedavide bu çok önemli.
Bunun için de
Bunun için de demeden önce gene bir tarihten bir iki örnek vermem gerekiyor size. Ben dedim ya, hasta olduğum dönemlerde işte Lokman Hekim bütün hastalıklara çare bulmuş, ta ki ölüme çare bulmak için arayışlar içerisine girmiş. Bizim doğuda anlatılan hikaye bu. Batı'da da meşhur bir Asklepios var Yunanların. Asklepios onların mitine göre Tanrı Apollon'un dünyalı bir kadından olma oğlu. Daha sonra Apollon o kadına bir vesile kızıyor, kendisini aldattığını düşünüyor. Kendi adamlarına diyor ki gidin kadını öldürün, karnındaki çocuğu da alın. Karnındaki çocuğu alıyorlar, kadın da yanarak ölüyor. Mit bu. Fakat benim düşünceme göre her mitte, her efsanede bir doğruluk payı, bir gerçeklik payı oluyor.
gerçeklik payı vardır.
Bundaki gerçeklik payı da çok dramatik. En sonunda size söyleyeceğim. Bu çocuk iken Centurion denilen mitolojik bir varlık bunlar gene yarı insan yarı at şeklindeki, değişik filmlerde de görmüşsünüzdür bu varlıkları.
Hı hı.
Onların yanına veriliyor. Bunlar doğada yaşıyorlar. Hangi bitkinin ne işe yaradığını, hangisinin faydalı bir şekilde tüketildiğini çok iyi biliyorlar ve bunu bu Asklepios'a da öğretiyorlar. Asklepios büyüdüğünde, genç yaşlarına geldiğinde çok iyi bir hekim oluyor. Hatta bu yılan, asadaki yılan sembolünü ilk defa kullandığı söylenen kişi. Tek bir yılan var asasında. Bu Asklepios adına atfedilen hastanelere veya sağlık kurumlarına Asklepion deniyor. Bunlardan dünyada 3 tane var veya 5 tane de diyor bazı kaynaklar ama en çok söylenen 3 tane. İkisi bizim memleketimizde, gene Anadolu'da, Batı Anadolu'da. Biri Bergama'da hala duruyor. Gidip ziyaret edebilirler merak edenler. Bir tanesi İzmir'de ama İzmir'dekinin nerede olduğunu bilmiyorum. Herhalde kayboldu artık. Bir tanesinin de Atina'da olduğu kayıtlarda geçiyor. Asklepios adına yapılmış bunlar hastaneler, sağlık kurumları.
Çok iddialı hastaneler. Hatta kapılarında o zamanlar için buraya ölüm giremez şeklinde ibareler konulmuş.
Çok iddialı.
Şöyle çok iddialı. Bu nasıl oluyormuş dedim ben. Bir kere hamileleri hasta kabul etmiyorlar, almıyorlar. İkincisi de iyileştiremeyecekleri düşündükleri hastaları almıyorlar.
Yani o zaman ölüm girmez zaten.
Aynen.
<laughs>
Ama çok güzel, ciddi tedaviler de yapıyorlar. Ben lise yıllarımda gitmiştim. <coughs> O zaman tabii tıpla alakamız yok. Sonra yıllar sonra tekrar gittim. Adamlar bir hastayı ruhsal olarak iyileşmeye hazırlamanın ambiyansını yaratmışlar aslında.
Bu şey gibi hocam, bizim Edirne'de şifahane var, müzikle iyileştirme merkezi. Onun gibi bir şey olabilir mi?
Ondan aslında bir üst versiyon bunlar. Bunlar rüyaları kullanıyorlar hastaları tedavi etmek için. Doktorun, hekimin karşısına çıkarken hastaya önce fiziksel bir temizlik, sonra özel bir yerden etrafta su seslerinin olduğu loş ışıklı bir koridordan sanki bu haçta giyilen irhamlara benzer kıyafetlerle geçiriyorlar. Doktorun karşısına ondan sonra çıkarıyorlar. Telkinler var bu sırada. Bir de tıbbi bitkileri kullanıyorlar ama hakikaten o günün dünyasında çok ciddi manada tedaviler yapıyorlarmış ki meşhur olmuş bu kadar. Bu Asklepios bir süre sonra yine bir Yunan tanrısı Athena'dan ölümsüzlüğün sırrı nedir onu öğreniyor. İşte o zamanki bir canavarı öldürmüş Athena. Bunun sağ tarafından çıkan kan insanlara ölümsüzlük, hatta ölüleri diriltme gücü veriyormuş. Asklepios bunu kullanmaya başlayınca Tanrı Zeus kızmış buna. Niye kullanıyorsun? Bir de yeraltı tanrısı var onların meşhur. Onun da kışkırtmasıyla kafasına bir yıldırım çarpmış. Zeus, yıldırımlar tanrısı. Dolayısıyla Asklepion orada ölmüş. Öldüğünde çok ilginç bir şey var. Bir elinde reçete, bir elinde asası. Reçete toprağa düşmüş, yağmur yağmış. Yağmurun yağdığı yerden bir bitki çıkmış. Sarımsak. Şimdi bunu tedaviye bağlayacağız. Bizim Lokman Hekim de ölümsüzlüğe çare aramak için dağlara çıkmış, yorulmuş, bir ağaca yaslanmış. Uyku metaforu bizde vardır biliyorsunuz. Osmanlı'da değişik yerlerde rüyada görülen şeyler.
Evet, İlham.
İlham. Orada hafif bir uykuya dalmış. Bu uyku sırasında bir bitki dile gelmiş, buna seslenmiş. Ey Lokman, aradığın ölüme çare benim. Lokman gözünü açmış, bir bakmış elinde bir sarımsak.
Havuç.
Bakın, Asklepios da sarımsak, Lokman Hekim de sarımsak.
İşte o yüzden her mitolojiye hayal, yalan diye bakmamak lazım.
Bakmamak, daha bunu günümüze de bağlayacağız. Çok güzel bir hikayedir bu.
Müthiş.
Tabii çok büyük bir sevinç hissetmiş. Hemen notlarını almış o da. Fakat Yaradan diyor ki bu dünyanın düzenini bozacak. Orada Zeus diyordu, onların tanrısı. Burada da Yaradan Allah diyor ki bu dünyanın düzenini bozacak. Kullar ölümlü yaratıldı.
Cebrail'e diyor ki git sen bunu bul, elindeki o reçeteyi kaybet. Cebrail Ceyhan Nehri'nin üzerindeki köprüden geçerken yaprakları nehre uçuşturuyor.
Yapraklar uçuşuyor.
Bilgiyi de unutturuyor buna. Derler ki bugünkü tıp o sayfalardan kalan bilgilerle ancak bugünlere gelebildi şeklinde.
Evet. Buraya.
Yani iki tarafta da sarımsaktan bahsediliyor. Hatta doğudaki hikaye şöyle devam eder. O gün Yaradan sarımsağa kızdı. Sen sırrını açığa verdin. Bundan sonra senin tohumun olmayacak dedi. Aynı familyadan sarımsak, soğan aynı familyadandır. Soğanda binlerce tohum olur ama bugün sarımsakta tohum yok. Sarımsak sadece o kökündeki dişlerden üretilebilir Emrah Bey. İlginç bir şey. Tabii ben acaba bunun tohumu var mı ki, bulunabilir mi ki diye biraz araştırayım dedim. Hani ölümsüzlük herkes istiyor.
Sonuç hocam.
<laughs>
<laughs>
Sonucu bugün açıklamayalım. <laughs>
Peki bir sonraki bölümde diyelim.
Bir sonraki bölümde diyelim. İki hikayede de sarımsak yıllar sonra 20. yüzyılda bir çalışma sırasında tesadüfen Fransız asıllı Kanadalı bir doktor, nöropsikiyatrist bir doktor, beyinle ilgili çalışmaları olan bir doktor, genç yaşlarında, 30 yaşında bir çalışma yaparken bir gün deneklerden biri gelmiyor MR çektirmeye. Bunu diyorlar ya seni alalım. Yani bulamadık, yok işte. Çekilen filmde tesadüfen beyin tümörü saptanıyor. Doktor Servan Schreiber ismi. Fransız asıllı Doktor David Servan Schreiber, kitabı da var Antikanser diye. Çok güzel, sonra bunu yazmış. Beyin tümörü oluyor, gliom. Aşağı yukarı 20 küsur sene yaşıyor. Gene bunun hastalığında da hayatınıza baktığınızda gene o ruhsal çalkantılar altta yatan sebepler aslında. Benim kanaatime göre, benim anladığım. Fakat bunun kitabından da bir şey öğrendim ben. Kanserle mücadelede en önemli bitkilerden biri onun kitabında da gene sarımsak.
Sarımsak.
Çok ilginç bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir batıda, bir doğuda, bir mit, bir efsane, bir de gerçek var.
Zamanlar farklı.
Zamanlar çok farklı. Bir de gerçek var. Gerçekte de diyor ki kanserle en iyi mücadele eden bitkilerden biri, belki de en başta gelenlerden biri sarımsak diyor. Bunu da bilimsel olarak çalışmışlar yani kültür ortamlarında vesairelerinde. Sarımsak hakikaten çok değerli bir bitki. Bunun üzerine bir program yaparız ilerleyen dönemlerde inşallah.
Evet.
Bunu da anlatırız.